Yeryüzünü döşek, atını kanat bilen, nerede zulme uğrayan varsa yardıma giden, zalimin önünde katla eğilmeyen, Allah'tan başka ilah bilmeyen, atamız Oğuzhan oğlundan, Günhan neslinden, Kayahan boyundan, Kaya Alp oğlu, Gündüz Alp oğlu, Süleyman Şah oğlu, Ertuğrul Gazi oğlu, Osman Gazi Han huzurunda al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir karındaşım.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim albayrak pusatım. Gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Ol deyince olduran, göğüslerimizi iman nuruyla dolduran, Yüce Allah'ın 99 adıyla, Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa andolsun. Devletimiz sura üflenerek daim olsun. Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Her hayrın başı besmele. Ya Rabbel alemin, ülkemize, milletimize birlik, dirlik, beraberlikleri ihsan eyle.